Cihan'ın doğum günü aslında bu hafta.
E süper işte.
Evet ama yani parti yapmak lazım, sürpriz, ne bileyim evde de olur dışarıda da olur, değil mi?
Olur. Niye olmasın?
Ay içim rahatladı. Şöyle güzel bir partiye çok mutlu olabilir.
Tamam ama bak bir şey söyleyeceğim. Öyle çok abartma, tamam mı?
Ay ne yapacağım ki abartıp? Her tarafı balonlarla mı dolduracağım?
Ben senden beklerim öyle deli hareketler.
Balonlarla Cihan yazdırıyormuşum değil mi? Kırmızı halı da sererim önüne.
Of, kırmızı halı süper.
Ay dur, kapı çaldı, Cihan geldi. Öpüyorum seni. Hadi baba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyi misin?
Hı hı. Dilara bugün çıktı hapisten.
Ne güzel işte, gözünüz aydın.
Eve döndü. Artık yalıda o kalacak. Konuştum. Ben artık orayı terk ettim. Orada yaşamayacağım. İşte kızlarla beraber orada yaşayacak Dilara. Hı. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Hatta yüzünü değil, silüetini görmek istemiyorum. Ben başka yerde kalacağım. Kızları da dışarıda bir şekilde göreceğim.
Nerede kalacaksın peki?
Ya elli tane yerim var, bir yerde kalırım, sorun değil. Ayşe kusura bakma, senin de her gün canını sıkıyorum. Hiçbir tane güzel bir şey söyleyemiyorum. Bir şey yapamıyorum sana. Kusura bakma.
Olur mu canım öyle şey? Hayat paylaşıyoruz. Bana anlatmayacaksın da kime anlatacaksın? Bu kadar derdinin arasında bir de ben senin canını sıktım. Asıl ben özür dilerim senden. Yani abimle tanıştırmayarak, seni oradan kaçırmaya çalışarak.
Haklıydın, haklıydın. Sorun yok. Ama bu arada annen nasıl, ne oldu?
Götüremiyorum ki hastaneye.
Nasıl ya?
Biraz inattır anneciğim. Asla gitmek istemiyorum. O tabut gibi şeyin içine giremeyeceğim tekrar diyor. Ben de kandıramıyorum.
Öyle bir şeyin adı mı olur ya? Kandır bir şekilde.
Aklım onda. Ödüm kopuyor düşüp bayılacak diye.
Allah korusun da yani. Yaparsın. Sen psikologsun.
Maide biraz bu anlamda zor kadındır. Bu arada yerimi bilmiyorum ama benim bir fikrim var.
Ne fikrin var?
Senin doğum günün yaklaşıyor.
Nereden biliyorsun?
İnsan sevdiği adamın doğum gününü bilmez mi?
Ne bileyim ben öyle güzel şeyleri unuttum.
Sen de istersen ben kutlamak istiyorum bunu.
Ya.
Hem abimle de tanıştırmak istiyorum.
Ha. Tamam, abinle tanışacaksan kabul ederim. Ama ben ergen falan değilim, ne olursun. Hoşlanmıyorum öyle şeylerden. Abartma, olur mu?
Tamam, abartmayacağım.
Tamam, sade bir şey olsun.
Ama sana da iyi gelir. Bir nefes almış oluruz, olmaz mı?
Tamam.